Arkadaşlar. Ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz?
Ne oynuyoruz?
Araba.
Sen bu kadar çok çikolata yedin mi gerçekten?
İşte.
Ya Poyraz her gün, her gün ama her gün iki tane kesinlikle sürpriz yumurta alıyor değil mi oğlum?
Eş.
Daha sayamadığımız oyuncaklar onun içinde. Burada da yeni yeni çıkan oyuncakları. Bak mesela bu köpek çıktı yeni. Sonra Ozmo kafalarımız var. Artık Ozmo'ya da dandık. Ozmo kafalara da dandık.
Uçma kayla.
Ozmo helikopter çıkmış bakın. Değil mi oğlum?
Aya.
Evet. Hele şu kızlara bayılıyoruz biz ya. Bakın bakın. Ay çok güzeller ya. 3 tane kız. Bir de böyle bir oğlan çocuğu. Aynı Poyraz'a benziyor. Bu da kız. Sonra bu oyuncak çıktı. Böyle bir şey çıktı ama biz anlamadık. Sonra balıklarımız var burada, bizim balık. Bakın. Bunlar da çok güzel. Sonra bir de bir şey daha çıkmıştı sana. Neydi? Ha evet evet bakın. Bu çok güzel değil mi? İncecik bir motor.
Motor.
Evet motor. Şunlar Poyraz'ın demir oyuncakları dursun orada. Poyraz, Ozmo kafanı gösterir misin bize? Ozmo kafa.
Oş.
Biraz önce aldık değil mi onu?
Ya.
Yedik. Yedik.
İdik.
Evet. Erimişti gelene kadar bakkaldan.
İyiymiş mi?
Şunu parmağına taksana bir arı vız vız vızı. Tak bakalım.
Ay, şeker, ay, şeker, kiyoşalar.
<laughs> Evet.
Öyle de.
Ay Poyraz'ın şöyle 3 tane cipi vardı. Bakın şimdi göstereceğim. Çok güzel. Bir tane de el arabası çıktı bize. Çok küçücük bir el arabası. Bundan çöpleri hop, çık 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 çık. Ah düşürdün.
Hemen öyle de yapıyor.
Babaannem öyle yapıyor. Evet anneciğim, el arabasıyla atıyor değil mi çöpleri? Bakın bir de bu çıktı bir tane. Bakın şimdi böyle bir ağaçtan bakan bir çok güzel bir şey bu.
Öyle kişi de.
Ay çok güzel bakın. Çok sevimli bunlar.
Bu bir şey.
Merhaba Poyraz abi. Nasılsın?
Ya.
Biz bunları böyle konuşturuyoruz. Değil mi anneciğim? Sonra şu kızları konuşturalım mı seninle?
Kulesi.
Tamam bekleyin, hazırlayalım biz. Evet. Dizdik değil mi oğlum? Hayvanları buraya koyduk. Şimdi biz bunları konuşturacağız. Ben bu kız olacağım. Sen hangi kızı seçiyorsun oğlum?
Bu.
Al bakalım şöyle. Şunları çekelim. Şöyle kenarıya. Onlar bizi dinlesinler. Burada tamam mı anneciğim? Hadi. Merhaba arkadaşım. Şöyle yüzü gözüksün. Öbür elinle tut. Öbür elinle tut. Heh. Merhaba prenses. Sen de konuşsana.
Kuyumuşta.
Senin adın ne?
Bu yaş.
<laughs> Bebeğin adı Poyraz olur mu? O kız. Adı ne olsun kızın? Prenses olsun.
Birinci Oluyor.
Evet, senin adın mor saçlı prenses olsun. Ama ben çok değişik bir kızım. Bak makyajım çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakalım bir de Poyraz'ın bebeğine. Aa, Poyraz'ın bebeği de çok güzel. Değil mi?
Mi?
Tamam, değişelim, al bakalım. Aa, Poyraz'ın bebeğinin saçının renginde bir de köpeği varmış yanında. Arkadaşı varmış bakın. Aa, bu bunun arkadaşı. Bu benim köpeğim, biliyor musun? Senin adın ne? Yeşilli arkadaşım. Araban mı var senin? Hadi şu kızı da getir, arabasının yanına koy. Şu kız arabasının yanında dursun. Bu bunun arabasıymış. Bu da bunun arabasıymış. Tamam mı? Aa, benim arabam yok ki. Bir tane kırmızı arabam olsaydı keşke. Aynı sizinkine benzesin. Kırmızı araba istiyorum. Aa, bunu bana mı verdiniz? Çok teşekkür ederim arkadaşım. Oley, bakın.
Burada kızım.
Bu da bu kızın arabası. Bu da bu kızın arabası. Üç arkadaşın üç tane arabası var.
Motoru var.
Bir de motoru mu var? Tamam, bu bunun motoru olsun. Bu bu kızın motoru olsun. Bu da bu kızın motoru olsun. Tamam mı? Çok güzel oldu. Bakın eşit bir şekilde hem arabası hem motoru hem arabası hem motoru hem arabası hem motoru oldu. Ay, çok şanslı bunlar. Senin gibi onları oynatan bir arkadaşları var. Poyraz'ın motor bisikleti. Ona da bu binsin. Bunun arabası olsun. Bunun adı Poyraz olsun, tamam mı? Bu erkek çocuğunun adı. Evet. Bakın dalga yaptı sanki. Deniz dalgası. Bakın. Herkesi düşürtüyor.
Düşürdü mü?
Evet. Kızları düşürttü kızları. Kızlarımız düştü. Evet. Poyraz'ın oyuncakları işte bu kadar. Çok güzel. Daha çok Ozmo aldığımız zaman sürpriz yumurta. Onları da göstereceğiz. Bakın bunu ver bir şey göstereceğim anneciğim. Bakın şimdi. Bir dakika. Bak, aa, olmuyor.
Bu benim kardeşim.
Kardeşi mi? Helikoptere mi biniyor anneciğim? Şunu üflemeye çalıştım. Dönmedi ama. Size gösterecektim. Çok güzel dönüyordu. Poyraz herhalde bunu bozmuş.
Helikopterim kok.
Bozmuş. Bakayım anneciğim onun suratına. O da çok güzel bir kız. Ay, tek gözü gözüküyor. Çok güzel saçı var.
Evet, pantolonu da çok güzel. Elbisesi de çok harika. Değil mi anneciğim? Oyuncaklarımız çok güzel. Çok küçük ama çok güzel oyuncaklar. Ve Poyraz onları asla kırmıyor. Onları çok seviyor değil mi anneciğim? Bay bay de arkadaşlarına. Görüşürüz de.
Etmeyeceğim.
Kanalımıza abone olun de. De. Vedalaşmak istemiyor musun?
Bir de oynayak.
Bir daha mı çekelim video? Sen onlara video çekmeyi çok mu seviyorsun?
Çekeyim hadi.
Tamam, bay bay de. Poyraz sizinle vedalaşmak istemiyor. <laughs> Değil mi Poyraz? Hadi bay bay de bir daha video başlayalım. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Elveda. Bay bay. Gitmek istemiyor musun?